Herkese merhaba, yizeyn Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nintendo Switch ikinin kutu açılışını yapacağız. Evet, başlıyorum. Bu özel Mario Kart World Edition'ı. İçinde Mario Kart World de çıkıyor. Bunda sadece kod çıkıyor ama Dubai'de alınanların içinde oyun kartı da çıkıyormuş. Oradaki yasalar gereği. Ama bizde sadece şu an kod çıkacak. İki tane kutu çıkıyor içinden. Bir Mario Kart World temalı, bir de normal Switch. Çok güzel duruyor. Diğer Switch'ten çok daha büyük bir ekran. Gayet premium hissettiriyor. Çok daha iyi. Ya diğer Switch benim elime çok küçük geliyordu. Böyle daha rahat edemiyordum. Bu tam gelecek. Tam. Gerçekten tam. Birazdan karşılaştırmalarını da yaparız diğerinin. Evet, o özel an geldi. Tık sesi. Şak. Çok güzel bir müzik. Aa bak ses. Çok güzel bir müzik karşıladı bize. O kadar kullanma olmuş ki tuşları unuttum.
Evet.
English U S seçiyorum. Avrupa. Şimdi şu ayarları yapıp ondan sonra tekrar karşılaştırma için geri dönelim. Bu sefer bizde eklemişler asın bayrakları. İstanbul. Ama maalesef hala mobil uygulaması destek yok. O yüzden Amerika veya başka bir ülke seçip mobil uygulamayı indireceksiniz. Çok saçma. Çok güzel menü. Şimdi ekran karşılaştırması yapalım. Bu O L E D versiyonu. Sonra artık bunun çekişi bile gerçekten çok zor geliyor. Bayağı fark var. Bu O L E D olmamasına rağmen yine çok, nasıl diyeyim, akıcı bir ekran sağlıyor. Yani görüntüsü çok güzel. Şimdi R O G Ally'la arasındaki farkı karşılaştıralım. R O G Ally şu an inanılmaz kaba duruyor.
Ve çok ağır.
Evet, gerçekten çok ağır. Bu hem hafif hem zarif. Çok rahat ya, ergonomik bayağı. Şu ekranı bir çıkartalım. Şöyle tuttuğumuzda bayağı büyük ekranı.
Evet.
Yani şu siyahları katmasak belki R O G Ally'la aynı gibi. Şöyle bir bakın, gayet aradaki fark büyük. Şimdi kutunun içinden diğer çıkanlara gelelim. Mario Kart'ın kodu. Kullanım kılavuzu. Ultra kaliteli H D M I kablosu. Gerçekten bayağı kaliteli. Bu bileklerinize takmak için olan buna ne deniyordu şu an hatırlamıyorum. Ama ondan, o parçadan.
Gerçekten bitmiyor. Bu bu seferki gerçekten bayağı kaliteli olmuş. Şimdi kollarını da taktım. Eskisinden daha da çok kaliteli. Elime oturuyor ya. Tam oturuyor gerçekten. Çok iyi. Adaptörü bu arada ağır. Bu da kaliteli. Bayağı güzel. Nintendo logosu. U S B C kablosu. Açayım hadi bunu sizlere beraber. Şimdi doka gelelim. Bu da güzel. Kalite hissi uyandırıyor. Uyandırıyor, ne kalite hissi var. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Nintendo Switch videosu için takipte kalın.